Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iğne oyasına sinek kanadı modelinin yapımını paylaşacağım. Bunun için alta zürafa ördüm. İpliğimi iğneme geçirdim. Başlayacağım yere ipliğimin ucunu koyuyorum. İğnemi zürafanın içinden geçiriyorum. İpliğim her zaman olduğu gibi iğnemin üzerinde. Alttaki çift ipliğimi çift olacak şekilde iki kez iğnemin etrafından doladım ve bir düğüm attım. Şimdi aynı zürafanın içine bir pırpır yapıyorum. Çift ipliğimi aldım. Bir kez doladım. Çok büyük olmasın çünkü bunun üzerine devam edeceğiz. Elimle ayarlıyorum boyutunu. Pırpırım hazır. Şimdi içine iğnemi geçiriyorum. İpliğimi üzerine alıyorum. Alttan da bir kez dolayarak üstüne düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine dönüyorum. İpliğim iğnemin üzerinde. İki kez ipliğimi dolayarak düğümümü atıyorum. Şimdi bu yeni oluşturduğum ilmeğin içine iğnemi geçiriyorum. İpliğimi üzerine alıyorum. Çift ipliğimi alttan bir kez doluyorum. Ve çok sıkıştırmadan bu düğümü sabitliyorum. Tekrar zürafamın içine dönüyorum. Çift dolayarak bir düğüm atıyorum. Üçüncü oluşturduğum ilmeğin içine iğnemi geçiriyorum. Tekrar tepesine bir düğüm atıyorum. Ve tekrar aşağı dönüp çift dolayarak düğüm atıyorum. Biraz daha sıkıştıracağım.
Sinek kanadını bu şekilde 3 düğüm atarak tepeye yapabilirsiniz. Ben dördüncüyü de yapacağım. Boyutlarını istediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz yaptığınız oyanıza göre. Bu şekilde bitiriyoruz. Üste düğüm attıktan sonra aşağıya diğer düğümünüzü atarken bu arada kalacak boşluğu ayarlamanız gerekiyor. Çok sıkarsanız sinek kanadınız bozuk gözükecektir. O yüzden aşırı sıkmıyoruz. Birkaç ilmek ileriye gidiyorum. Bir tane daha yapacağım. Zürafanın içine ilk pırpırımı yapıyorum. Üstüne tek dolamayla bir düğüm atıyorum. Aşağıya geliyorum. İpliğimi çift dolayarak bir düğüm atıyorum. Tamamen kapatmıyorum. Burada birazcık boşluk bırakıyorum. Tekrar bıraktığım boşluğa bir düğüm atıyorum. Aşağıya bir düğüm atıyorum.
Sinek kanadı modeli genelde başörtü kenarlarında, havlu kenarlarında yaprak olarak çiçeklerin kenarında kullanılıyor. Gayet hoş ve zarif görünen bir yaprak bence. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.